Evet, 72'yi ba- mezuramızdan buluyoruz.
Burada.
Peki 72 hangi onluklar arasında hemen gösteriyoruz. Zaten seni kırmızıyla mı göstermiş?
70 ve 80 evet.
Çok güzel. Peki 72'nin birler basamağında kaç var bebeğim?
2.
2. Bizi 70'e mi yuvarlar, 80'e mi?
70'e.
Gayet güzel.
8.
48 mi dedi? Evet, 48'i mezuradan buluyoruz.
Buldum öğretmenim.
Evet, peki 48 hangi onluklar arasında?
40 ve 50.
40 ile 50. Peki birler basamağında kaç var?
8.
8 bizi 40'a mı götürür, 50'ye mi götürür?
50.
Çok güzel. Mezuradan.
Buldum.
19. 19 hangi onluklar arasında Amin?
20 ve 10.
20 ve 10. Peki birler basamağında kaç yazıyor 19'un?
9.
9. Bu bizi 10'a mı götürür, 20'ye mi götürür?
20.
Çok güzel.
99.
Oo 99. 99 hemen bulalım mezuramızdan. Bir dakika. Bulduk mu? Peki hangi basamaklar arasında 99?
100 ve 90.
100 ve 90. Birler basamağında kaç var Talha?
9.
9 bizi 100'e mi götürür, 90'a mı götürür?
100'e götürün.
Çok güzel. Harika. Evet, Tuana 82'yi buluyor. Siz de 82'yi bulun. Evet.
Buldum.
82 hangi onluklar arasında bana gösterebilir misin?
90 ve 80.
90 ve 80 arasında. Peki 82'nin birler basamağında kaç var bebeğim?
Bir arasında 2 var.
2. O zaman 80'e mi yuvarlarız 90'a mı?
80'e.
80'e. Güzel.